Büyük coşkuyla karşılandığı Tekirdağ'da gördüğü ilgiden hayli memnun olduğu gözlenen Cumhurbaşkanı adayı Kılıçdaroğlu yaptığı konuşmasında ittifaklar arası yarışta başarı ibresinin Millet İttifakı'ndan yana olmasından duyduğu memnuniyeti şu sözlerle dile getirdi.
Demokrat bir yönetimi iktidara getirmek için en büyük güç sizin elinizde ve bekliyoruz.
Beraberinde Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'la geldiği Tekirdağ'daki mitingin otuz Nisan Pazar günü İzmir'de yapılacak büyük mitingin küçük bir provası olarak adlandırılmasının kendisini mutlu ettiğini ifade eden Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı ve C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu kendisine ve beraberindeki yol arkadaşlarına teveccüh gösteren herkese teşekkür etti.
Altı partinin yöneticilerine, gençlik kollarına, kadın kollarına seslenmek istiyorum. Nasıl olsa geldik, sakın ha o havaya kapılmayın. Son ana kadar, sanki bir kişilik fark varmış gibi son ana kadar çalışacağız. Son ana kadar mücadele edeceğiz. Son ana kadar kul hakkı yiyenleri iktidardan götürmek için mücadele edeceğiz.
Miting Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı ve Cumhurbaşkanı Yardımcısı adayı Mansur Yavaş'ın konuşmasıyla başladı. Yavaş yaptığı konuşmasında AK Parti'nin iftira ve çamurlarıyla uğraşmaktan seçime yeterince konsantre olamadıklarını belirterek haklarında asılsız söylentiler çıkararak milletin aklını karıştırmaya çalışan AK trolleri Tekirdağ halkına şikayet etti.
İşte sayaçları P K K'lılar okuyacak, D H K P'liler de faturaları götürecekmiş. Bunu ister misiniz falan dediler o zaman. Bak şimdi şöyle, yuh çekenlere şunu söylüyorum. Bu nefret siyasetini sonuçta sadece bir seçim, savaş değil. Biz iyiliğe döndürmek için yuh da çekmiyoruz. Bu tür iftiraları ancak gülür, deliler güler diyoruz.
Yavaş'tan sonra söz alan Deva Partisi lideri ve Cumhurbaşkanı Yardımcısı adayı Ali Babacan, seçim sonrası Türkiye'nin içinde bulunduğu ekonomik krizden ilk altı ayla iki yıllık süreçte kurtulabileceğini söyledi.
Bu ne güzel coşku böyle. Bu ne güzel heyecan. Değerli dostlarım, Tekirdağ'dayız. Şurada Avrupa Birliği ile aramızda iki yüz kilometre var. Onların yüzü gülüyor, Tekirdağlı hemşerilerim eziyet çekiyor. Biliyor musunuz? Biz ülkemizi çok seviyoruz ya. Vatanımızı çok seviyoruz. Toprağımızı, insanımızı çok seviyoruz.
Bugünkü iki yüz Türk lirasının dolar karşısında on liralık değeri olduğuna dikkat çeken Babacan, iki bin dokuz yılında bu gördüğünüz iki yüz lira dolar karşısında yüz otuz dört liralık bir değere sahipti, dedi.
otuz dört dolar ediyordu. yüz otuz dört dolar.
Bugün ne ediyor biliyor musunuz? on dolar bile etmiyor. Çünkü kapalı çarşıda ayrı kur var, bankada ayrı kur var, döviz bürosunda ayrı kur var. Memleketi ta Özal öncesine döndürdüler ha.
Seçimin birinci turda sonuçlanması gerektiğini işaret eden Babacan, biz Tekirdağ'a güveniyoruz. Bu iş Tekirdağ'da bitmiş. on dört Mayıs'ta sandığa gittikten sonra evlerimize gelip sırtımızı duvarlarımıza dayayacak ve huzur içinde yeni bir sürece başlayacak olmamızın mutluluğunu yaşayacağız, dedi. Yavaş ve Babacan'dan sonra söz alan Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu söze "Üç Kemallerin kentindeyiz, Tekirdağ'dayız" diyerek başladı. Kılıçdaroğlu konuşmasında halka şöyle seslendi.
Üç Kemallerin kentindeyiz. Muazzam bir kentteyiz. Kadim bir kentteyiz. Tekirdağ'dayız. Bakın size bir rakam vereceğim. Tekirdağ'da bu seçimlerde ilk kez sandığa gidip oy kullanacak olan gençlerin sayısı altmış bir bin iki yüz altmış iki kişi. Rakam fena değil. Demek ki altmış bir bin iki yüz altmış iki kişi Tekirdağ'da genç arkadaşımız sandığa gidecek ve oyunu kullanacak.